Arkadaşlar yepyeni bir videoyla karşınızdayız. Evet, baş bugün seçim iki bin yirmi üç oldu, oynuyoruz.
Selamünaleyküm.
Çünkü zaten bugün seçim vardı.
Arkadaşlar Çınar bu videoyu attıktan bir, bir süre birkaç süre önce benim videom ben atılacak.
Neyse başlasam.
Önce yani. Hadi başlayalım. Bu kim lan?
Bir dakika.
Lan biz kız değiliz.
Merhaba sayın seyirciler. Bugün yeni bir siyasi parti kuruldu ve size onu tanıtmak için buradayım. iki bin yirmi üç Türkiye genel seçiminde büyük etki oluşturacak bir parti.
Kuş kaçmamış. Yuh!
Ankara'da kurulan parti tüm zaman Türkiye'yi hızla yaymayı hedefliyor. seksen bir hafta sonra genel seçim yapılacak. O zamana kadar en ne kadar seçmene ulaşacağını hep birlikte göreceğiz.
Arkadaşlar ben bu ben kendi videomu attıktan sonra bir, bir tane daha video atacağım. Yani durmaksızın video atabilirim.
Şimdi yanımda yeni kurulan bu partinin genel başkanı var. Dilerseniz sözü ona vereyim ve bize kendi partisinin görüşmesini ve faaliyetlerini anlatsın.
Yuh!
Evet, erkek yapıyoruz. Merhaba, öncelikle herkesi saygıyla selamlıyorum. Bugün burada yeni partimiz kuruluşu için bulunmaktan mutluluk duyuyorum. Hızlıca kendimi tanıtayım. Evet arkadaşlar, ismimizi
Çınar, Çınar dinliyor. Anoyor.
Anoyor.
Anoyor derken bu arada sanki oradaki O A olacak.
Partimizin ismi Anoyor.
B S. Anoyor B S yapsana aga.
Zaten öyle yapacağız. Kaydet. Lütfen kısaltmasını girin. Anoyor B S.
A B. A B S. A B C olsaydı lan.
Şimdi partinin muhafızı, şunu şöyle bir dakika. Eşit modelliğini üç, iki yapacağım.
Modernliğini iki yap, iki yap.
Milliyetçiliği bir yapacağım.
Eşitlik bir.
Eşitliği bir yapacağım. Muhafazakarlık lan nasıl okunuyor? Ya iki saat okumayacağım. İşte bunu bir yapacağım. Bitti. Genel Başkan Anoyor, ülkemizi refah seviyesini arttırmak için vatandaşlarımıza daha iyi hizmet etmek için bu partiyi kurduk. İktidar olup Türkiye'yi kalkındıracağız.
Kank.
Tüm şehirlerinde, şehirlerimizde tek tek mitingler yapmaya başlıyoruz. Yerel halk için tanışıp partimize faaliyetleri herkese ulaştıracağız. iki bin yirmi seçimlerinde son, sonra yeni bir Türkiye yaratacağız. Kimsenin şüphesi olmasın. Partimizin görüşleri, faaliyetleri, teşkilatma yapısının doğrul, doğrultumuzu daha sonraki programlarda daha ayrıntılı açıklayayım. Şimdilik bu kadar. Görüşmek üzere.
Cino.
Başladık arkadaşlar.
Cino sana bir şey söyleyeceğim. Eğer yeterince oyalamazsan ne olacağını biliyorsun.
Evet, tabii ki de başkan olamayacağız. Evet arkadaşlar, önce bilgimizi alalım, inşa edelim.
Oyun bize öğretiyor.
Şunu da alalım. Ben biliyorum bunu. Bir kere oynamıştım ben bu oyunu.
Nereden biliyorsun?
Neyse bilgi alayım şunu da. Evet arkadaşlar.
beş, beş T L topla diyor.
Parti binamız burada. Haritamız burada.
Dokunmadan olmuyor.
Evet arkadaşlar iki saat bunun deliklerini yapıyoruz. Yaptık. Ya abi salın beni. Bir dakika. Abi lütfen sal beni. Arkadaşlar ben şuraya geçebilirim. Bir iki dakika uğraşayım. Evet arkadaşlar şimdi Türkiye'ye bakıyoruz. Bizim bir bize bir oy bile yok.
Aga bir ses geliyor.
Şimdi Ankara'ya mı gitsek? Yok gidemiyoruz. Şu anda çok kötüyüz. Abi Ankara.
Bence kendi şeyini yükselter bir şeyler.
Evet arkadaşlar Ankara Ankara için e, yok gidebiliyoruz. Evet evet gidebiliyoruz arkadaşlar.
İşte ya.
Şöyle biraz.
Neden arabanın üstündeyiz acaba?
Evet arkadaşlar Anoyor B S partimiz konuşuyor şu anda. Bir elmas kazandık.
Elmaslar ne alaka?
Evet arkadaşlar şu anda yine biraz oyumuz var artık.
Her oyunda elmas ol.
Eskisinden iyiyiz.
Her oyunda elmas olmak zorunda mı?
Evet arkadaşlar. Ee, Eskişehir. Eskişehir'de de bir konuşalım.
Nevşehir yok muydu lan bize?
Arkadaşlar Eskişehir için Eskişehirlilere selam gönderiyorum. Bıdı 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 diyoruz. Diye şehrimize dönüyoruz. Merhaba, merhaba Sayın Başkanım.
Elini öperim.
Ben vergilendirme konusu için rahatsız etmiştim. Gelir vergisi, damga vergisi derken kar edemiyoruz. Sizin gibi bu konuda hakkında çalışmaları çok merak ediyorum. İktidara gelmeniz durumunda esna, esnafın ağır vergi yükü altında ezilmemesi için ne yapacaksınız? Borcu. Tamam, buna basalım. Hemen geçelim şuraya arkadaşlar. Arkadaşlar şu anda benim e, Eskişehir'de de şey oldu. Şimdi bir de buradan Kütahya'ya geçelim.
Çok az oy alıyorsun. Aga olduğumuz yeri aydın yapsana.
Oo arkadaşlar Kütahya'da bizi beğenmediler. Ama siyasi gücümüz de eşitti. Galiba öyle.
Çoğu kişi bizi sevdi ama. Çoğu kişi sadece. Çok az. on yedi kişi falan filan.
Evet arkadaşlar. Ne yazık ki <laughs> bizi
Oyunda Erdoğan Kılıçdaroğlu falan filan var mı?
var tabi bak. AK Parti var. C H P var.
C H P ama bu C K P olmuş.
Burada bir sürü işte. Ya boş ver, hatalıdır.
Aga hatalı.
Abi.
Kendi yaptı.
Tamam tamam biliyoruz. Evet arkadaşlar Kütahya'dan bizi kovmamışlar.
Kütahya. Mavi bayraklar hera bizim herhalde.
Evet arkadaşlar.
Aga.
Şimdi arkadaşlar sıradaki e, yerimiz Manisa.
Ben
Manisa, Manisa gücümüz yetene kadar ben birazdan geliyorum arkadaşlar.
ben bir süre
Evet arkadaşlar. Şimdi
Tamam tamam diyor.
Arkadaşlar şimdi Manisa'ya gidiyoruz.
Tamam sen bana yaklaşma.
Manisa'da ellerimle öpüyorlar arkadaşlar.
Bak orası benim yerimde.
Manisa'da ellerimizi öpüyorlar. Yapıyorlar. Ve öptüler. Şimdi gidecekler ve harika. Selamünaleyküm başkanım. Ben üniversite mezunu bir gencim ama fakat iş bulamıyorum. Okul biteli bir yıl oldu. Fakat hiç kimse iş vermiyor. Lütfen yardım edin.
Etmeyeceğiz.
Benim gibi binlerce genç var. Binlerce ne, bizler ne için neler yapacaksınız? Yeni iş olanakları yeni yaratacak mısınız? Biraz bahseder misiniz lütfen? Tabii ki dedik. Ve gitti. Arkadaşlar yirmi yedi gücümüz var. Evet, memleketim olan Aydın'a gidiyoruz arkadaşlar. Benim olduğum yere geldik.
Mavi.
Evet arkadaşlar. Evet bitti arkadaşlar. Şimdi hayır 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 reklam göstermeyin.
Hayata dolu tarafından bakmanın formülü.
Bekle, ben buraya geçerim. Evet arkadaşlar altı nokta iki çoğu bir e, oy, oyu geçtik. Evet arkadaşlar şimdi İzmir'e gideceğiz. İzmir'den de İstanbul'a doğru gitmeye çalışacağız. Veya arkadaşlar direkt Kütahya'dan doğru Bursa'ya gideceğiz. Bursa'dan direkt e, ne oluyor lan?
<laughs>
Bursa'dan e, Yalova'ya, oradan Kocaeli, sonra da İstanbul'a vararak işimizi bitireceğiz arkadaşlar.
Ben iyiyim.
Evet arkadaşlar e, videoyu burada sonlandıracağım. Ben e, siz yokken yani kendi başıma oynarım biraz. E, biraz e, geliştiririm.
Yaralandım.
İkinci bölüm gelir illaki.
Ve sonunda ve sonunda bay bay.
Gö- ve görüşürüz arkadaşlar. Bye bye.